Herkese merhaba arkadaşlar, şu anda Safari Otel'deyiz. Yanımda Umut var. Hem arkadaşım hem de takipçim.
Merhabalar, ben Umut.
Bugün onun tabletiyle oyunlar oynamaya çalışacağız.
Evet, o zaman hadi o zaman Kafa topu.
Ne oynuyoruz? Tamam. En iyi olduğum oyun.
Tamam. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam, şimdi ilk sen sonra ben oynayacağım, tamam mı?
Tamam. Asker. Dünya şampiyonu çıktı.
Yo değil.
Dünya şampiyonu.
Yo değil. Bak kupa yok burada.
Ha, tamam.
Sakin olabilirsin yani. Sen bunu yenersin. 2 saat ben bunu çekmek istemiyorum. Bitince gösteririm. Elektrikler gitti.
Elektrik mi gitti?
Evet. Umut. Geldi.
Kafa ve gol.
Kafa ve gol. Tamam, ben bitince maç çekeceğim burayı. Bu maç böyle giderse olmayacak. Sıkıldım. Bit artık maç, ne kadar kalmış? 29 saniye.
Evet arkadaşlar, ben bugün kafa topu da öndeyim. 7. golümü, 7.
Farkındayız, merak etme, ben burayı çekiyorum.
golümü attım. Son rakip 4. Onu yenmeye çalışıyoruz. Kafa topu ne biliyorsunuz.
Tamam, sen konuşacağına oyna, bence gol yiyorsun.
Aa bak, bir de dalga geçti benimle.
Hadi.
Seni ben var ya. Senin ben.
Tamam, sakin olabilirsin. Bir daha da demin dediğini.
Hadi.
Bir dakika, demin söylediğini bir daha söyle.
Aslan parçası. Ve maç biter burada.
Evet, şimdi sıra bende. Ses
Orada durduracağım ben.
Ay. Ay, kendimi kaybettim sandım. Ya bu çok basit.
Durdurayım mı?
Teşekkürler. Durdurmana gerek yok şu an.
Tamam, ne zaman durdurayım?
Daha durdurmana gerek yok. Daha yeni başladık. Şu anda durdur istiyorsan. Allah.
Aa, durdurayım mı?
Durdur. Kazanacak. Yes. Başlat. Ve böyle arkadaşlar.